Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber SmmSamet.com sitesiyle beraberiz. Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. İlk önce sitemize giriş yapabilmeniz için kayıt olmanız gerekmekte. Bundan dolayı kayıt ol butonuna basıyoruz arkadaşlar. Ardından kullanıcı adımızı, adımızı, soyadımızı, mail adresimizi, telefon numaramızı ve iki defa şifremizi yazdıktan sonra kayıt ol butonuna basıyoruz arkadaşlar. Sizler kullanıcı sözleşmesine basaraktan kullanıcı sözleşmesini detaylı bir şekilde okuyabiliyorsunuz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ben şu an giriş yapmak için giriş yap butonuna basıyorum arkadaşlar. Ardından kullanıcı adımı ve şifremi tekrardan yazıp başarılı bir şekilde giriş yapabiliyorum. Gördüğünüz üzere ben şu anda hesabıma girişimi yapıyorum ve giriş yap butonuna basıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şu anda ben başarılı bir şekilde siteye giriş yapmış bulunmaktayım. Artık detaylarını da inceleyebiliyoruz arkadaşlar. İlk öncelikle sizlere şundan bahsedeyim. Size toplamda iki adet destek talebi yapabiliyorsunuz. Birincisi sağ alt köşede bulunan canlı destekle beraber. İkincisi de arkadaşlar şuradaki destek talebine basaraktan başarılı bir şekilde destek talebi oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Buradan sitenin sizlere sunduğu bütün kategorileri görüntüleyebiliyorsunuz. Hepsine bakıp fiyatlarına göre de bakiye yüklemesi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. <coughs> Kusura bakmayınız. Burada sitenin aldığı toplam sipariş sayısı yer almakta. Burada sizin kendi hesabınızdaki toplam bakiye, harcanan bakiyeniz ve hesabın statüsü yer almakta arkadaşlar. Bilginiz olsun. API kısmına gelerekten arkadaşlar kendi API'nizi görüntüleyebilir ve kendi sitenizde bu sitenin servislerini kullanaraktan API çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Panel kiralama ekranı şu an için aktif değil ama en kısa sürede aktifleşebilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Referans linkinizden kayıt edeceğiniz arkadaşlarınızdan %3'lük bakım kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu arada arkadaşlar sitenin tanıtım videosunu çeken arkadaşlarımıza bakiye gibi bir şey yapabiliyorlar arkadaşlar. Bunu canlı destekte ya da destek talebi oluşturaraktan detaylı bilgisini alabiliyorlar. Bilginiz olsun. En kısa sürede zaten bir adet duyuru geçilecek. Bilginiz olsun. Destek kısmına gelerekten burada destek oluşturabiliyorsunuz. Siparişinizde oluşan problem ya da ödemeniz ya da servisiniz ya da bakın herhangi bir öneri servisiniz var ise yazabiliyorsunuz. Diğer merak ettiğiniz bir konu varsa yazabiliyorsunuz. Herhangi ödemenizde bir problem oluşmuş yazabiliyorsunuz. Sipariş ise de sipariş numaranızı yazıyorsunuz. Ardından herhangi bir o servisin siparişinizde bir problem oluştuysa o mesaj kısmına yazıp destek talebi göndere basıyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bakiye ekleme arkadaşlar. Bakiye eklemede Paytr kredi kartı, banka kartı ile de ödeme yapabiliyorsunuz. Ya da Paytr havale EFT de yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ardından şuradaki banka hesaplarınızdan da Ali Osman Yayıncı adlı hesaba gerekli olan ücreti yolladıktan sonra buradan İş Bankası ödeme yapanın adı ve tutarını yazdıktan sonra ödeme bildirimi yapa basıp başarılı bir şekilde ödeme bildirimi yapabiliyorsunuz ve yarım saat ya da bir saat içerisinde hesabınıza bakiyeniz geliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani bir yarım saat içerisinde normal banka hesaplarınızdan ödeme yapıp bildirimini yaparsanız bir yarım saat içerisinde tekrar hesabınıza bakiye gelecek zaten. Bilginiz olsun.
Abonelikler ve sürekli siparişler kısmı bu da açık ama merak etmeyin ki yani şu an sürekli siparişlerimiz aktif bulunmamakta. Bilginiz olsun. Siparişler butonuna bastığınızda sizlere ana sayfa gönderecektir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Fiyat listesi kısmına geldiğimizde arkadaşlar bize bu sitenin sunduğu bütün servisleri görüntüleyebiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere <clears throat> bu hepsini görüntüleyebiliyoruz. Örneğin şuradan bir tane servisi baz alalım ki Instagram bot takipçiyim. 7 gün garantili baz aldık diyelim. <clears throat> Bu da 1000 tane karşılan fiyatı gördüğünüz üzere 7 TL 50 kuruş diye bir fiyatı var. Yani 7 gün garantili olduğu halde bu kadar bir fiyat bence makul bir fiyat. Tabi bu sizlere karşı değişebiliyor. Ama örneğin sizi garantisiz olan bot <clears throat> kusura bakmayın, bot takipçi seçmek isterseniz de gördüğünüz üzere sadece 1 TL 84 kuruşluk bir fiyatı alabiliyorsunuz. Minimum 10 tane, yani bu 1000 taneye karşı fiyatı minimum alabileceğiniz miktar 10 taneyken maksimum alabileceğiniz miktar 8000 tane ve buradan da servisin detaylarını görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Herhangi bir sıkıntınız oluştuğunda destek talebi ya da başta dediğim gibi canlı destekte oluşturabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Siparişler kısmında arkadaşlar burada siparişlerinizi görüntüleyebiliyorsunuz. Yani sizlerin verdiği ya da vereceği, yani verdiğiniz siparişlerin hepsini bu da kısmen tamamlandı sipariş alındığı gibi görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Yeni sipariş ekranında buradan direkt tıklayıp siparişinizi verebiliyorsunuz. Sipariş vermeden önce bakiye eklemeniz sadece yeterlidir. Ondan sonrası bağlantınız yazdıktan sonra yükselişin tadını çıkartmaktır. Sizlere smmsamet.com sitesini kullanaraktan takipçinizi ya da etkileşiminizi arttırabilirsiniz. Aşağıda smmsamet.com'un web adresi yer almakta. Size gelip bakiye yükleyerekten ardından bağlantınızı yerleştirdikten sonra başarılı bir şekilde takipçinizi arttırabilirsiniz. Abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bye.